Avusturya ve Lüksemburg Avrupa Birliği'nde vergi kaçırılmasını önlemeye yönelik hazırlanan bilgi paylaşımı anlaşmasını onayladı. Avrupa Birliği'nin yirmi sekiz üyesi arasında banka hesap bilgilerinin paylaşılması üzerindeki anlaşmada son noktaya gelindi. Avusturya ve Lüksemburg anlaşmaya imza atmayan beş ülke ile ilgili garanti aldıktan sonra iki bin sekiz yılından beri koydukları blokajı kaldırdı. Avrupa Birliği başta İsviçre olmak üzere diğer dört ülkenin de yakında düzenlemeyi onaylayacağı yolunda bu iki ülkeye garanti verdi. Vergi kaçırılmasını önlemek için hazırlanan anlaşmanın bu yıl sonunda diğer ülkeler tarafından da onaylanacağı belirtildi. Avrupa Birliği Mevduat Vergi Yönetmeliği banka hesap bilgilerinin üye ülkeler arasında otomatik olarak paylaşılmasını gerekli kılıyor. Ancak yönetmeliğin yürürlüğe girebilmesi için yirmi sekiz üye ülkenin desteği gerekiyordu. Anlaşma Avrupa Birliği üyelerinin resmi onayının ardından iki bin on yedi yılında hayata geçecek.